Alalım, sırt üstü ve kuyruk sokumumuzdan başımız dahil olmak üzere tam olarak yerle temas edecek şekilde bir uzanalım. Ve burada özellikle saçımızı toka varsa açalım ve serbest bırakalım. Bu çok önemli ve ellerimizle şöyle saçlı deriye masaj yapar gibi alarak biraz hafifçe çekelim, bırakalım. Saçı kısa olan için daha yakından yapsın, uzun olan belki biraz daha çekebilir. Hani eskiden kuaförler yapardı böyle saç masajı gibi. Şimdi kendi kendinize yapın saç masajını. Bir bakın nerelerin tutulmaya ihtiyacı var. Nereden tutulmak size iyi geliyor. Neresi rahatlatıyor. Ve böyle tutup azıcık çekiştirir gibi belki saçlı deriyi oynatmak aslında gerçekten bir manipülasyon yöntemi. E, osteopatide yapılan ya da karyopraktikte. O yüzden hafif hafif şöyle çekiştirerek bir bak kafatasının neresini çekmek azıcık iyi geliyor. Ya da kulaklar için kulaklarla oyna. Biraz masajla kulakları, kepçelerin etrafını ve burada bir bak mesela çek biraz bırak, çek ortadan bırak, yukarıdan çek bırak, kepçeyi biraz kıvırarak çek bırak. Ve sonra boynun arkasına biraz elle hazır bu foam roller'da yatarken nereler kıtır kıtır, nereler acılı, nerelerde ihtiyacın var rahatlamaya. Sonra elleri bir serbest bırak. Yavaşça yuvarla kendini. Yuvarladıkça sağa sola doğru bütün omurganı bir anda aynı tarafa doğru sağa ve sola. Hangi taraflar sert geliyor sana? Mesela kuyruk sokumu. Üçgen şeklinde bir kemik burası ve burası yuvarlandıkça sağa ya da sola acıyor mu? Bu sakrum dediğimiz kuyruk sokumu kemiğinin solu mu acıyor, sağı mı acıyor? L beş bel bölgesi değiyor mu yoksa havada mı? Elinle belki soksan sokamıyorsun eli gibi mi yoksa boşluk mu var? Sonra sırta geldiğinde torakal on iki tane omur var sırtta. Burada baktığın zaman sağa sola doğru hareket ettikçe kütür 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 sesler geliyor mu? Ya da ne taraf daha çok, mesela sağ tarafın havada kalıyor, değmiyor sağa geldikçe ama solun daha çok değiyor gibi ise küçücük minnacık bir skolyozcuk olabilir. Yani bir S eğriliği olabilir ama bu hareketleri yaptıkça aslında fasyal yapılar, tutan yapılar, yani yapısal bir skolyoz değilse eğer tutan yapılar yavaş yavaş bırakmaya başlıyor. Şimdi yavaşça kendimi rahat bıraktım ve yerleştim ve sonra bir elim göğüste bir elim karında derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Bir kez daha al derin bir nefes Ve yavaşça ver. Aldın bu nefeste nereye gidiyor nefesin? Ona bir dikkat et. Alt elin mi şişiyor, üst elin mi? Ve ver. Şimdi ikisini aynı anda eşit. Hem öne hem arkaya hem de arkada foam roller'ı sırtındaki ruloya doğru şişirmeye çalışarak derin bir nefes al. Ve ver. Ön arka çapta hem alt karında hem üst karında. Aynısını yapıyorsun. Göğüste yani. Tekrar al nefes ön arkaya. Ve ver. Şimdi sarıl kaburgalarına sağdan ve soldan laterale, yataya doğru açılarak nefes almaya çalış. Ve ver. Tekrar al nefes, yanlara doğru açıl. Ve ver nefes. Bir kez daha nefes al. Ve ver. Elleri bir serbest bırak ve biraz yuvarla kendini. Sadece birkaç tane nefes tekniği yaptık. Ve bu yaptığımız nefeslerden sonra acaba belin biraz daha temas etmeye başladı mı? Sakrum yani kuyruk kemiği biraz daha bağ dokuları serbest bırakıp daha temas edip daha kollaps oldu mu, yani kendini bıraktı mı, çöktü mü, sırtın ne durumda? Bunların hepsini bir test et. Sonra olduğun yerde dur bu sefer ve bir alt genital bölgeye, bir de pelvisten aşağıya yani kök çakrana dokunuyorsun. Yukarıda da boğaz çakrasına tam sağlı sollu torasik outlet diyafram deniyor buna. Oraya dokunuyorsun. Nefes alıyorum, ikisini de şişirerek aynı anda ve veriyorum. İkisini de şişirebiliyorsan şöyle hissetmen gerekiyor. Gövdenin altında bir balon şiştiği için alttaki eline bir balon şişerek dokunuyor. Üstteki eline de hakeza aynı şekilde dene. Al nefes, şişir aynı anda ver. Şimdi iki ayrı balonu sanki bitişik bunları aynı anda şişiriyormuşum gibi tekrar al nefes ve ver. Bir kez daha al nefes Ujjayi breathing'le ve ver. Ujjayi breathing. Bu arada roll edelim, yuvarlayalım. Okyanus nefesi diye geçiyor yogada ve hani bu Darth Vader var ya, onun gibi sesini çıkartmak hali gibi. Yani ağzın kapalı bir şekilde aslında üst damağı üflüyorsun. Oraya çarptırarak sesi çıkartıyorsun ve ses şuna benzer bir şey oluyor.
Bunun gibi bir şey oluyor. Ve çok da rahatlatan, vagusu uyaran bir nefes tarzı. Şimdi tekrar sağ sola rolling yaptığında birkaç nefes daha yaptık. Bir bak bakalım ne durumdasın. Sonra dur ve dört parmağını yan yana bu şekilde koy. Ve kaburgalarının en son kaburganın yandan bittiği yerden alttaki leğen kemiğine doğru olan boşluğa yatay olarak sok. Dört parmağın yan yana giriyor mu buraya? Yoksa üç parmağın, hatta bazılarında iki parmağın mı giriyor? Bazen sağ sol da eşit olmayabilir. Şimdi bir derin nefes alarak yatay olarak bu fasyayı aç. İki taraftan parmaklarını çarptır nefesinle buradaki kasları yanlara genişlet ve ver. Bir kez daha yanlara doğru iterek parmaklarını nefes al ve ver. Bir kez daha yanlara doğru itme, nefes al ve ver. Şimdi bırak ve yuvarlan tekrar sağa sola doğru. Hem nefes çalışıyoruz, hem sinir sistemimizi regüle ediyoruz, sakinleştiriyoruz, hem de fasyal sistem üzerinden çalıştığımız için burada aslında sempatik ve parasempatik sinir sistemimiz dengeye geliyor, otonom sinir sistemimiz. Şimdi burada yapacağımız doğru nefes hem yanlara hem aşağıya doğru gitmeli. Yani sadece <gasps> göğüste kalmamalı, aşağıya doğru inmeli. Ve bir de diğer taraftan pelvic floor, pelvic tabana kadar, aşağıya kök çakraya kadar inmeli. Ve burada üç yüz altmış derece yatay kostal breathing'den bahsediyoruz. Yani yanlar, kostalar, kaburgalar açılacak, aşağı itilecek, tombik bir göbek olacak. Asla kum saati gibi bir oyuk olmamalı. Canister breathing diyorlar. Yani sanki bir kutu, teneke kutunun içindeki bir içecek gibi iyice her tarafa doğru genişle. Şimdi bir deneyelim her tarafına. Arkada foam roller'ı hisset. Yanlarda ve önde ellerini koy ve omuz başların rahat olsun. Omuzlar hiç oynamadan aşağıya doğru ittirerek nefes al. Tombik bir göbek olsun ve ver. Tekrar tombik göbeklerini derin nefes al. İt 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 aşağı doğru üç yüz altmış derece açıl ve sağ bacağını yukarı kaldır sadece. Ve sağ bacağını yukarı kaldırdığında, indirdiğinde bu tombik nefesi koru. Göbekte hiçbir azalma olmasın. Nefesin sadece yüzde otuzunu kırkını boşalt, geri al. Tombik göbeğe devam ettir üç yüz altmış derece şişirerek ve burada boşluk çıkmasın. Hiçbir şekilde Nefesin her yere eşit dağılsın ve hiçbir şekilde bir boşluk olmasın. Sonra aynısını diğer tarafa devam ettir. Hala karnın her tarafı şiş, belinde hiçbir oyuk yok. Sağlıklısı bu aslında, diğeri sağlıksız olanı. O ortada hani bir şerit çıkıyor ya, diastazis recti diyorlar. Aslında o doğru bir şey değil yani. Abdominal kasların aşırı çıkmış olması sizin kötü bir nefes aldığınızı ve çenenizi, boyun kaslarınızı aşırı sıktığınızı gösteren bir şey. O yüzden ona öykünmek doğru bir şey değil. Tamamen olabildiğince doğal bir şekilde olmamız gerekiyor. Ne kadar güçlüysek o kadar güzeliz aslında, öyle düşünün. Çünkü hayatta kalabilmenin bir parçası, ne kadar sağlıklıysan o kadar iyi hayatta kalabilirsin. Geçmişten beri, mağara adamı dönemimizden beri aslında bizi yaşatan düstur bu. O yüzden ona uymak önemli. Ne kadar belinin ince olduğu ya da işte çok aşırı zayıf olduğundan ziyade hayatta kalabilecek, ayaklarını sağlam yere basabilecek kadar, gücünü topraktan çiğ emebilecek kadar iyi kullanabiliyor musun? Yerle bir olabiliyor musun? Yeryüzüyle, gökyüzüyle arada geçişi sağlayabiliyor musun gibi. Şimdi derin bir nefes aldım. Aynı şekilde önce sadece her iki kolumu kaldırdım ve kolları yukarı aşağı yukarı aşağı birkaç kez hareket ettiriyorum. Sanki skapular elevasyon, yani kürek kemiklerinden kaldır indir yapıyorum ama dirsekleri hiç bükmüyorum. Sonra bir elim yukarı bir elim aşağı iniyor. Hani bu geçenlerde Instagram'da paylaşmıştım, gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Çok renkli bir böcek vardı balkonda, onun hareketlerini çektik. İşte gerçekten Joseph Pilates'in bahsettiği dead bug bu, debelenen böcek hareketi ve orada eforsuz bir şekilde core kasları son derece gelişmiş ve iyi olduğu için aslında sırtı son derece, çenesi çintakta, bütün omurgası destekli bir şekilde saatlerce debelenebilir. Hiç efor kaybetmeden, bir bebek gibi adeta. Ama eğer ki yoruluyorsanız anlayın ki kol ve bacak kaslarınızı kullanıyorsunuz. Şu anda hiç yorulmadan tamamen eforsuz core connection'ıyla, bağlantısıyla bunu yapabiliyor olmanız lazım. Serratus ve romboid kompleksleriyle oblik çapraz sistemleri kullandığınızda bu yapılabiliyor. Şimdi durdum. Buradan sağ, bir tek sağ bacağı kaldırdım ve sol kolu kaldırdım. Ve onların ikisini birbiriyle çapraz bir şekilde önce ikisi aynı anda aşağı ve yukarı hareket ettiriyorum. Ve sabit duruyorum. Gördüğünüz üzere foam roller'da hareket etmek aslında zor. Çünkü dengeyi zorlaştırıyor. Sonra durarak ikisini çapraz açıyorum ama göbeğimdeki nefesi eşit bir şekilde dağıttığım için vücudumda hiçbir oynama olmamalı. Çapraz bacak, çapraz kol açtım. Sonra bunun bir tık daha zoruna geçerek ipsilateral patern, yani ikisini aynı anda kaldırarak aç kapa yapıyorum. Ve burada hala sırtım son derece dolu. Ayak parmaklarım beş parmak tamamen yana açık, el parmağım gibi kullanarak orada denge yüzeyi yaratıyorum.
Nefes alıp veriyorum. Sonra durdum ve diğer bacakla önce çapraz bacak çapraz kol kaldırdım. Önce birlikte aşağı yukarı doğru hareket ettiler. Dead bug'daki gibi. Sonra birbirinden uzaklaşıp yaklaştılar. Ancak ben bu esnada sol kolum örneğin yerde ve orada çok sağlam bir stabilizasyon sağlıyor. Sağ ayak parmaklarım açık bir şekilde yerde. Ciddi stabilizasyon sağlıyor. İndir kaldır yapıyorum. Ve sonra duruyorum. Ve bu sefer ipsilateral patern daha zoru. Sol kol sol bacak kalkıyor ve ikisi önce birlikte aşağı yukarı, sonra ayrı ayrı birbirinden ayrılarak ayrışıyorlar, geri topluyorlar, ayrışıyorlar, geri topluyorlar şeklinde hareket ediyorum. Nefes alıp veriyorum. Sonra durdum. Birkaç kez roll ediyorum vücudu. Ve şimdi bak bakalım. Dersin başına göre ne durumdasın? Biraz daha bir rahatlama, gevşeme var mı? Sonra durduğum yerden foam roller'ın en alt ucunu, en alt ucunu yakalayarak omuz başlarını geri atıyorum ve çenem çintakta. Saçlı deriyi eze eze önce bir sağa bakıyorum, sonra sola. Sağa ve sola. Sağa ve sola. Sağa ve sola iyice rotasyon yapıyorum. Sonra duruyorum ve yavaş yavaş vücudumu yine roll ediyorum, yani yuvarlıyorum. Nefes alıp veriyorum. Ortada duruyorum ve kaburgalarımın açılışına yardımcı olmak adına biraz şöyle hafifçe masajlayarak yukarıdan aşağıya doğru kaburgalarımı şöyle birkaç kez geçiyorum. Sonra burada durdum. Sağ bacağı yukarı kaldırdım. Sol kolu yukarı kaldırdım. Ve burada hafifçe ikisini birbirine değdirmeye çalışıyorum. Sağ elim sol dizime değiyor. Sol ayak, e, sağ ayak, pardon yanlış söyledim. Sol elim sağ dizime değiyor. Sağ ayak tepede, diz biraz bir çıt yana açık ve burada dengemi sağladıysam eğer, bakın çok ciddi bir denge egzersizi bu. Yavaşça sadece kolu indir kaldır yapıyorum ama burada durabilmek için derin core aktivasyona ihtiyacım var.
Bizim kullandığımız foam roller yumuşak bir foam roller olduğu için bu hareket daha bir zor normal sert foam roller'lara göre. Çünkü foam roller masajlayabilmesi için fasyal sisteme daha uygun olduğu için bu ProSoft yumuşak foam roller'ları kullanıyoruz. Ancak tabii ki dengeyi bir çıt daha zorlaştırıyor. Böyle de bir challenge var, daha zorluğu var. Şimdi yavaşça önce sol bacağı kaldırdım. Sol ayak hafif içe doğru mediale bakıyor. Sol diz dışa açık. Sağ elimi getirerek sol dizime koydum. Ve dengeyi sağladıktan sonra burada yavaşça sol kolu yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Evet, arada kaçabiliyor. Sağ, insanın sağı ile solu arasında bir fark oluyor mutlaka. Bir de biraz kenara doğru yerleşmişim bu tarafta. Şöyle ayağı açacağım. Ve yavaşça bıraktım. Bir sağa bir sola doğru yuvarlıyorum kendimi. Ve şimdi tekrar bakıyorum. Belki artık gözlerini kapat ve bak. Kuyruk sokumun daha çok temas etmeye başladı mı? Belki biraz da rahatladı mı? Sonra sırt kasların yavaş yavaş baştakine göre daha bir kendini bırakmış durumdalar mı? Belki de yavaş yavaş kürek kemiklerin arası daha bir kendini bıraktı. Kafa derin, saçlı derin kendini biraz daha bıraktı. Bunların hepsini fark et. Ve sonra bir sabit dur ve kollarını aç yana doğru. Sanki bir direksiyon almış gibi bir sağa bir sola bir pilates hareketi bu. Minik minik önce direksiyonu çevir ama gövden tamamen sabit, çenen çintakta dursun. Ayakların yerde. Sonra yavaş yavaş bu direksiyon bir büyüt. Hafifçe bir kamyon direksiyonu olsun bu. Nefes al, ver. Sonra daha da aç, daha da aç ve yavaşça windmill egzersizine geç. Sanki bir rüzgar gülüsün sen ve bedenin sütunu halinde, ya beden bir sütun gibi, kolların ise rüzgar gülü gibi. Yavaşça rüzgarla beraber yavaş yavaş savrula savrula açılıyorlar ve iki kolun birbirine birbirine bir fasyal fabrik ile, yani bağ dokusuyla birbirine bağlı. O yüzden oraya mobilize ediyorsun. Derin bir nefes alıp veriyorsun. Ve sonra duruyorsun. Yavaşça birkaç kez yine sağa sola doğru minik minik yuvarlıyorum kendimi.
Bedenimi rahatlatıyorum biraz daha. Ve şimdi burada biraz pelvis hareketleri yapalım. Pelvis arkaya doğru aldım, öne doğru boşluk bıraktım belimin altında ve buradaki hareket tamamen kemiklerden, aşırı bir sıkma, bir kasma gibi bir hareket yok. Minik minik önce posterior tilt ve anterior tilt hareketleri yapıyorum. Sonra yavaşça pelvic clock çevirmeye başlıyorum. Sağa, aşağı, sola, yukarı şeklinde yavaş yavaş pelviste bir daire çeviriyorum. Pelvic clock. Nefes alıyorum. Veriyorum. Sonra ters tarafı. Soldan sağa birkaç daire. Sonra durdum sabit. Ve ondan sonra mümkünse iki tane dumbbell alacağım ya da su şişesi de olabilir dumbbell'ınız yoksa illa şart değil. Dumbbell'la birkaç hareket yapacağım. Kollarım geride başladım ve on tane bench press yapıyorum. Yani sanki bir bench'te yatıyorum, bir bar tutuyorum ve onu yukarı doğru itiyorum gibi göğüs kafesini geliştirmek için yaptığım bir hareket, göğüs kasları için. Sonra duruyorum ve kolları yana doğru açacağım. Benim burada yerim dar biraz ama hani tam açtığımı ve kapattığımı düşünün. Joseph Pilates'in bir Hug a Tree hareketi var. Bu hareket sanki bir geniş bir ağacı gövdesini kavrar gibi hareket ettirmek ve kendini kamburlaştırıp çeneyi de chin tuck'ı alarak özellikle yapılıyor. Bu tarzda hareket ediyorum. Burada ben kolumu bu şuraya çarpmamak için tam açamıyorum. Siz olabildiğince yana tam götürün lütfen. Sonra burada az önce dead bug'da yaptığımız küçük hareketi yineliyorum. Küçük küçük ama burada stabilizasyon önemli. Yani kaçırmaman lazım. Çok geri götürme, kulağından geri götürme, kaburgadan aşağı indirme gibi yerini kaçırmadan kürek kemiğine stabilizasyonu ile yapıyoruz. Sonra küçük küçük daireler çeviriyoruz. Orkestra şefi orkestrayı yönetir gibi ama kürek kemiğinin yerini yine kaçırmıyoruz. Ve sonra sabit tuttum. Kolları olabildiğince geriye götürüyorum. Latissimus dorsi kaslarını stretch edecek kadar, gelecek kadar ve orada yavaşça bir triceps press'e başlıyorum. Küreklerim, kollarım sabit, tamamen sadece dirsekten ötesi açılıyor ve kapanıyor. Çenem chin tuck'ta bekliyorum. Kaburgalarım ve belim yerden ayrılmıyor. Yavaş ve kontrollü yapıyorum hareketi.
Nefes alıp veriyorum. Ve bıraktım. Dumbbell'ları vücudumu sağa sola doğru yuvarlıyorum. Şimdi tekrar bu yuvarlama esnasında ilk başta bu foam roller'a çıktığım ki halime göre şu anda ne gibi farklar var bakıyorum. Kuyruk sokumun daha belki az önce sol tarafa gelince açıyordu. Şu anda daha eşitlendi mi? Sonra belim ne durumda? Daha temas ediyor mu foam roller'la? Sırtım ne durumda? Sağ sol bir çıt daha olsa eşitlendi mi? Boynumun, boyun kökü ve boynum belki mesafesinde foam roller'la olan bir daralma, bir rahatlama oldu mu? Omuzlarım, kollarım genel olarak vücudumda ağrılı ya da sıktığım herhangi bir yer varsa şu anda bir fark var mı? Derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Tekrar ellerinle bir elin göğsüne bir elini karnına götür. üç yüz altmış derece derin bir nefes al ve ver. Ve yavaşça bir bacağımı uzatarak o tarafa doğru yuvarlanıp sonrasında